Bu videoda sözcükte anlamı sizlerle beraber yapacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle gerçek anlam kavramından bahsedelim. Gerçek anlam nedir? Bir sözcüğün tanımı gereği şu şekilde: sözcüğün akla gelen ilk anlamına ben gerçek anlam diyorum. Örnek verecek olursam bakın burada bir bina görmekteyim. Bu bina yanıyor. Ben şöyle bir cümle kursam. Dün akşam komşunun evi yandı. Bir insanın gerçekten evi yanabilir mi? Yanabilir. Bu gerçekten gerçek hayatta başıma gelebilecek bir olay. Dolayısıyla buradaki yandı sözcüğü ilk anlamıyla kullanıldığı için, yani temel anlamıyla, tanımıyla kullanıldığı için gerçek anlamlı bir ifadedir. Çünkü bu gerçekten olabilecek bir şey. Dün akşam komşunun evi gerçekten yanmış olabilir. Yandı sözcüğü burada alev almak anlamında, yani tanımı olan anlamıyla, tanımı anlamıyla kullanılmış. Yani ilk anlamıyla kullanılmış diye düşüneceğim. Tanım anlamıyla kullanıldıysa gerçek anlam. Zor değil. Bu kutunun içi boş demiş mesela. Boş sözcüğü burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Neden? Çünkü bak görmüş olduğun gibi kutunun içi gerçekten de boş. Yani herhangi bir mecaz yapılmamış. Boş sözcüğü burada tanımıyla aynı şekilde, örtüşen şekilde kullanılmış. Yani sözcüğün akla gelen ilk anlamıyla örtüşecek şekilde kullanılmış. Bu kutunun içi boş demiş. Gerçekten boş olabilir mi? Olabilir. Bu gerçekten olabilecek bir şey. Dolayısıyla gerçek anlamlı bir ifade. Ya da annem sıcak çorba yapmış dediğim zaman sıcak burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Tanım anlamıyla kullanılmış. Yani aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmış. Şimdi gel, şimdi bu gerçek anlamla mecaz anlam arasındaki farkı daha güzel anlayacaksın. Sıcak, yandı ve boş sözcüklerini şimdi gel bir de seninle mecaz anlamda kullanmaya çalışalım. Çok daha iyi anlayacaksın. Şimdi mecaz anlam dediğimiz şey şu. Bir sözcük eğer gerçek anlamından tamamen uzaklaşıyorsa ve yeni bir anlam kazanıyorsa, yani tanım anlamından uzaklaşıyorsa mecazlaşmıştır. Yani mecaz anlam katmıştır kendisine. Mesela uçağı kaçırınca biletler yandı. Ya bir kere şöyle bir durum var. Gerçekten biletler yanabilir mi? Hayır, yanamaz, değil mi? Yani bir insan uçağı kaçırdığı zaman ne oluyor? Biletler bir anda alev mi alıyor? Bir anda biletler kendini imha mı ediyor? Yo. Burada aslında neyden bahsedilmiş? Uçağı kaçırınca biletler yandı. Yani biletler iptal oldu. Uçağı kaçırdık. Artık bu biletler hiçbir işe yaramaz anlamında kullanılmış. Anladın mı? Yani yoksa burada gerçekten biletlerin alev alması gibi bir durum yok. İmha etmesi, patlaması gibi bir durum yok. Burada biletler iptal oldu demeye çalışmış aslında. Ama ne olmuş? Bak yandı sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmış. Bir başka örnek, bu adam bomboş bakıyor demiş. Bir insan gerçekten bomboş bakabilir mi? Bakamaz. Niye? Mümkün değil yani bir insan gözleri içerisinde, göz çukurları içerisinde gözleri olmadan bomboş bir şekilde sana bakıyor gibi bir durumdan mı bahsedilmiş? Yok, burada aslında şundan bahsedilmiş. Yani bu kişi bana aptal aptal saçma sapan bakıyor gibi bir anlama gelmiş. Ama görüyorsun bomboş sözcüğü burada gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmış. Burada aslında bahsettiği şey sana bir insanın gerçekten boş bir şekilde bakması değil. Burada sana aslında aptal aptal bakıyor gibi bir anlama getirmeye çalışmış sözcüğü.
Bir başka örnek de burada ağabey bana çok sıcak davrandı demekte. Bir insan gerçekten sana sıcak davranabilir mi? Yani nasıl sıcak davranıyor? Alev mi alıyor bu kişi? Yani nasıl bir durum ki bu sıcak davranıyor? Ateşi mi çok yüksek? Bir anda alev alıyor, o şekilde mi sıcak davranıyor? Yanıyor mu bu kişi? Yok. Burada aslında ağabey bana çok sıcak davrandı derken bir sıcaklık durumu yok burada. Yani ortamın, odanın ısısının artması, sıcaklığın artması gibi bir durum değil bu. Burada bahsettiği bana çok sevecen davrandı, bana çok kibar davrandı anlamına geliyor. Yani sıcak sözcüğü burada bir ısınma anlamı yok. Burada bir ısınma anlamıyla kullanılmadığı için böyle bir durumda kullanılmamış. Ne olmuş? Sıcak sözcüğü gerçek anlamdan uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmış. Ağabey bana çok sıcak davrandı. Bir insan sana gerçekten sıcak davranabilir mi? Davranamaz. Burada aslında bana çok iyi huylu, sevecen davrandı demek istemiş. Görmüş olduğun gibi bir mecaz yapmış. Uçağı kaçırınca biletler yandı. Bir bilet gerçekten yanamaz. Burada biletler iptal oldu demeye çalışmış. Mecaz anlam. Bu adam bomboş bakıyor. Bir insan sana bomboş bakamaz. Mümkün değil. Burada aslında bana aptal aptal bakıyor. Bomboş. Yani saçma sapan bakıyor gibi bir anlama gelmiş. Bomboş mecaz anlam. Abi bana çok sıcak davrandı. Bir insan sana gerçekten sıcak davranamaz. Yani ateşler içerisinde mi davranıyor sana? Yok, burada aslında sıcaktan kastı odanın sıcaklığı gibi bir şey değil. Yani çok sıcak olmak değil. Burada bahsettiği sevecenlik, saygılık, saygınlık ve saygı gösterme davranışı. Dolayısıyla burada sıcak sözcüğü de mecazlıkla ilişkilendirilebilir diyeceğiz. Ama mesela dediğim gibi işte komşunun evi yandı. O zaman gerçek anlamıyla kullanılmış. Bu kutunun içi bomboş. Kutunun içi gerçekten bomboş olabilir mi? Olabilir. Orada işte gerçek anlamıyla kullanılmış. Yemek çok sıcaktı, yiyemedim. Gerçekten olabilir mi? Bu olabilir. Gerçekten yemek sıcak olabilir. O durumda gerçek anlamıyla kullanılmış olurdu sıcak sözcüğü. Ama burada mecaz anlamıyla kullanılmış. Bu üç kelimeyi hem gerçek hem de mecaz anlamı üzerinde gördüğümüze göre bence anladık. Devam edebiliriz. Şimdi gelelim terim anlama. Terim anlam şu esasında bir bilim, sanat, bir spor, meslek alanında kullanılan kavramlara ben terim anlamlı kavramlar, terim anlamlı sözcükler diyorum. Yani mesela bir örnek üzerinden görelim. Doktor hastaya anestezi yaptı. Anestezi tıp terimi, bilim terimi. Ne bilimi? Tıp bilimi. Tıp biliminin bir terimidir anestezi. Bir başka örnek, ressam kara kalem çalışması yapıyor. Kara kalem çalışması sanat terimi. Sanatın bir terimi bu. Ya da işte iyi bir penaltı attı. Penaltı futbol terimi, spor terimi. Ya da ne diyebiliriz? Makalesinde bu konuyu anlatmamış. Bu da bir sanat terimi, bir bilim terimi. Görmüş olduğun gibi işte makale, kara kalem, anestezi, işte penaltı. Bunların hepsi birer terim. Yani bu mesela bilimle ilgili bir terim. Bu sporla ilgili bir terim. Penaltı sporla ilgili bir terim. İşte ressam kara kalem çalışması yapıyor derken kara kalem bir meslek, sanatla ilgili bir terim. Makalesinde bu konuyu anlatmamış derken buradaki makale sözcüğü de yine bir bilim terimi, bir sanat terimi. İşte bu görmüş olduğunuz sözcükler de terim anlamlı sözcükler. Bunları gördükçe daha da iyi aklımıza tutacağız. Farklı farklı terim anlamlı sözcükleri görmeye çalışacağız.
Şimdi eş anlamlı sözcüklere bakalım. Mesela örnekler üzerinden gideceğiz ama önce tanımını yapayım. Eş anlamlı sözcükler şu. Yazılışları birbirinden farklı ama anlamları aynı. Yani mesela okul, mektep. Yazılışlar farklı. O, K, U, L harfleri kullanılmış. Burada M, E, K, T, P harfleri kullanılmış. Görüyorsun yazılışları farklı ama anlamları aynı. Okulda, mektepte ikisi de öğrencilerin öğrenim gördüğü mekan anlamına geliyor. İkisi de aynı anlama geliyor. Dolayısıyla yazılışları görüyorsun farklı ama anlamları aynı. İkisi de öğrencilerin eğitim gördüğü mekan anlamına geliyor. Yani aynı anlama geliyorlar. Her ne kadar yazılışları farklı olsa da eş anlamlı yani aynı anlamlı sözcükler olacaktır. Bir başka örnek. Mesela rüya, düş. Rüya sözcüğü, düş sözcüğü görüyorsun birbirinden farklı kelimeler. Ama ikisi de insanın gece vakti uyurken gördüğü hayaller anlamına geliyor. Yani rüya desen de aynısı, düş desen de. Dün akşam rüya gördüm demek de akşam bir hayal gördüm anlamına geliyor. Dün akşam bir düş gördüm desen de aynı şey. Niye? Çünkü ikisi de yazılışları farklı evet fakat aynı anlamlara geliyorlar. İkisi de insanın gece vakti gördüğü hayallerinde olan o durumdan bahsediliyor. O olayı esasında açıklıyor. Dolayısıyla rüya ve düş eş anlamlı sözcüklerdir. Bir başka örnek siyah, kara. Siyah sözcüğü de ışığın bütün renklerin bütün renkleri yutan renk anlamına gelen siyah da kara da ikisi de aynı şey esasında. İkisi de matlıktan geliyor aslında. Siyah da mattır, kara da mattır. İkisi de bütün ışığı yutan renk anlamına geliyor. Yani siyah, kara yazılışları farklı fakat aynı anlamlara geliyorlar. Bir başka örnek millet, ulus. İkisi de farklı sözcükler gibi dursa da esasında eş anlamlı. Çünkü farklı sözcükler olsa da aynı anlama gelen sözcükler. Millet de ulus da bir halk anlamına katıyor. Yani millet dediğin zaman da bir topluluktan, bir halktan, bir milletten bahsediyorsun. Ulus dediğin zaman da bir halktan bahsediyorsun, bir vatandan bahsediyorsun. Dolayısıyla millet ve ulus sözcükleri eş anlamlı sözcükler. Her ikisi de aynı anlama geliyor. Her ne kadar yazılışları farklı olsa da eş anlamlı sözcükler ikisi de bir halk anlamına geliyor. Bir vatan anlamına geliyor. Şimdi zıt anlamlı sözcüklerle devam edelim. Bunlar da şöyle aslında yine tanım yapalım önce. Yazılışları farklı ama anlamları da farklı. Yani full farklı. Yazılışları da farklı, anlamları da farklı. Yani birbirinin zıttı olan sözcükler. Görelim. İyi, kötü. İyi dediğimiz zaman çok güzel şeyler yapmak aklımıza geliyor. Kötü dediğimiz zaman acayip kötü şeyler yapmak aklımıza geliyor. Birbirine tamamen zıt olan, aralarında hiçbir bağlantı bulunmayan şeyler. Bunlar zıt anlamlı sözcüklerdir. Hatta buraya aslında bir eşit değildir çizgisi koymamız lazım. Öyle daha doğru olurdu. Veya bir başka örnek sıcak, soğuk. Sıcak dediğimiz zaman oldukça sıcaklığı artmış bir şey aklımıza geliyor. Sıcaklığın artması, dereceleri yükselmesi geliyor. Soğuk dediğimiz zaman tir tir titremek, donmak, buz gibi bir hava geliyor aklımıza. Birbiriyle hiçbir alakası yok. Tamamen birbirlerinden çok farklılar. Yani biri sola gidiyor, biri sağa gidiyor. Birbirlerinden tamamen farklı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler. Biri sıcak, biri soğuk. Biri iyi, biri kötü. Zıt anlam kolaydır. Eş anlama göre daha kolaydır. Çünkü eş anlamda Biraz genel kültür mevzusu. Kelimelerin anlamlarını kendiniz bilmeniz gerekiyor ama zıt anlamda genellikle kelimeler daha basit oluyor ve hemen anlayabiliyorsunuz burada bir zıtlık olduğunu. Bir başka örnek güzel, çirkin. Biri çok güzel bir insan veya çok güzel bir nesne anlamına geliyor. Biri de çok çirkin, iğrenç bir şey anlamına geliyor. Tamamen zıt kavramlar. Güzel, çirkin. Bir başka örneği yapalım. Yaz, kış. Bir yaz ayı havanın çok sıcak olduğu mevsimler aklıma geliyor. Birinde de kış ayı yani havanın çok soğuk olduğu mevsimler aklıma geliyor. Geldik eş sesli sözcüklere. Eş sesli sözcüklerle ilgili olay şu. Yazılışları birbirinin tıpatıp aynısı fakat farklı anlama gelebilen sözcükler. Yani eş anlamlı sözcüklerin tam tersi. Mesela yüz sözcüğü. Yüz dediğimiz zaman aklıma sadece insan yüzü mü geliyor? Yok. Yüz dediğim zaman aklıma neler geliyor? İnsan yüzü geliyor. Yüzme eylemi geliyor. Yüz sayısı geliyor. Koyunun işte bir hayvanın derisini yüzmek geliyor. Görmüş olduğun gibi bir sürü anlam aklıma geliyor. Demek ki bu yüz sözcüğü eş sesli yani birden çok anlama gelebilen bir ifade olduğu için yüz sözcüğü eş sesli bir sözcük. Bir başka örneği yapalım. Mesela düş. Rüya anlamına gelen düş var. Çünkü biliyorsun rüyanın eş anlamlısı neydi? Düştü. Rüya anlamına gelen düş var. Yani bir düş görmek, bir hayal görmek anlamına geliyor. Bir de bir yerden aşağıya düşmek gibi bir anlama geliyor. Görüyorsun birden fazla anlama gelebildiği için bu düş sözcüğü eş sesli bir sözcük. Bir başka örneği yapalım. Gül sözcüğü mesela. Gülmek anlamına da gelebiliyor. Çiçek olan gül anlamına da gelebiliyor. Veya işte isim olan gül anlamına da gelebiliyor. Görmüş olduğun gibi birçok anlama gelebildiği için gül sözcüğü gülmek anlamına geldiği için, işte tebessüm etmek anlamına geldiği için veya işte bitki olan, çiçek olan gül anlamına gelebildiği için gül sözcüğü nedir? Eş sesli yani birden çok anlama gelebilen eş bir durumu belirttiği için eş sesli bir sözcük. Bir başka örneği yapalım. Çay. Bir bitki olan çay var. Yani çay yaprakları var. Bir de içtiğimiz çay var. Dolayısıyla çay sözcüğü burada eş sesli bir sözcük. İki anlamada görmüş olduğun gibi hem bitki yaprakları olan çay anlamına gelebiliyor hem de içtiğimiz çay anlamına gelebildiği için eş sesli bir sözcük. Yani yazılışları görmüş olduğun gibi aynı fakat farklı anlamlara gelebilen sözcükler eş sesli sözcüklerdir. Şimdi nitel anlamla devam edelim. Bir varlığın ölçülemeyen özelliklerine nitel anlamlı özellikler demekteyiz. Mesela bir örnek yapalım. Güzel çorba. Ya güzel diyorsun ama ne kadar güzel? Yani bunu neyle ölçebiliriz bilimsel olarak? Ölçemeyiz ki. Ne olduğunu nasıl olduğunu ölçemediğim için güzel çorba burada nitel anlamlı yani ölçülemeyen bir anlamı belirtiyor. Veya işte rahat yastık. Rahat diyorsun da yani yastığın ne kadar rahat olduğunu nasıl ölçebiliriz? Yani bir derecesi var mı bunun? Bunun bir makinesi var mı? Yastık rahatlığını ölçmeyi sağlayan bir makine yok. Bir varlığın ölçülemeyen bir özelliği olduğu için yastığın rahatlığını ben ölçemiyorum. Yani ölçme şansım yok. Dolayısıyla bu da nitel anlamlı bir ifadedir. Yani ölçülemeyen bir özelliktir. Veya bir örnek daha yapalım. Güzel araba. Arabanın güzelliğini nasıl ölçebiliriz? Yani bunun için bir cihaz mı var? Yok, bunu ölçemem. Ölçemeyeceğim için güzel araba burada ölçülemeyen bir özelliği belirttiği için nitel anlamlı bir sözcüktür. Şimdi gelelim nicel anlama. Nicel anlamda bir varlığın ölçülebilen yani Dediğim gibi belirlenebilen özellikleridir. Mesela bir örnek yapalım. Ne diyebiliriz? Çok para. Buradaki çok para demeyelim de aslında daha çok ne diyebiliriz? Buraya ne diyebiliriz? İşte 250 TL diyelim mesela. 250 TL. Çok para çünkü nitel anlama giriyor daha çok. Ne kadar çok olduğunu ölçemiyoruz. Ama mesela 250 lira, 500 lira ne kadar olduğunu ölçebilirsin. Sayarsın teker teker paraları. Ne kadar parası olduğunu ölçebilirsin. Dolayısıyla nicel anlamlıdır. Bir başka örnek büyük boy pantolon. Pantolonun boyunu etiketinden ölçebilirsin. İşte small mu, large mı, medium mu ne olduğunu ölçebilirsin. Dolayısıyla ölçülebilen bir özellik olduğu için nicel anlam. Veya işte ağır kitaplar. Kitapların ağırlığını ölçebilirsin. Niye? Çünkü tartı var. Tartıya koyarsın kitapları, ağırlığını ölçebilirsin. Dolayısıyla ölçülebilen bir ifade olduğu için nicel anlamda. Nitel anlam ölçülemez, nicel anlam ölçülebilir özellikleri ifade etmektedir. Şimdi konuyla ilgili örnek soruları çözelim. Aşağıdaki ifadelerden gerçek anlamlı olanların başına G, mecaz anlamlı olanların başına M ve terim anlamlı olanların başına T yazınız. Okuldan sonra eve koşarak gitti. Bak, okuldan sonra eve normal bir şekilde hiçbir sıkıntı yok, koşarak gitti. Yani koşarak gitmiş. Bu gerçek hayatta başımıza gelebilecek gayet normal bir durum. Dolayısıyla gerçek anlam. Burada herhangi bir mecazlık da yok. Herhangi bir terim de kullanılmamış. Gayet gerçek bir anlam. Bugün arkadaşlarıyla maç yaptı. Bak, maç yaptı diyor. Maç sözcüğü burada bir futbol terimi, bir spor terimi. Dolayısıyla bir terim anlamlı sözcüktür. T'yi yazdım. Utançtan yerin dibine girdi. Bir insan gerçekten utandığı için yerin dibine girebilir mi? Yani ne oluyor? Yer yarılıyor da sen içine mi giriyorsun? Hayır. Burada o kadar çok utandı ki oradan kaybolmak istedi gibi bir anlamı var aslında. Yani yerin dibine girme gibi bir durum yok. Burada bir mecaz yapılmış. Mecaz anlamlı bir ifadedir. Yoksa yani kimsenin yerin dibine girdiği falan yok. Ne yapacaksın? Çukur kazıp içine mi girmeyi düşünüyorsun? Böyle bir şey yapamayacağına göre utançtan yerin dibine girmek mümkün değil. Burada bahsettiği şey o kadar çok utandı ki oradan, o ortamdan kaybolmak istedi gibi bir anlama geliyor. Dolayısıyla yerin dibine girme burada bir abartı olmuş. Burada mecaz anlam vardır. Onu tanıyınca çok ısındı. Bir insan bir başkasını tanıyınca çok ısınabilir mi? Isınamaz. Ne oluyor? Sıcaklığı mı artıyor? Vücudu ısı mı alıyor? Alamıyor. Burada bahsettiği ne? Yani onu tanıyınca çok beğendi onu. Çok kanı kaynadı. Bak, kanı kaynadı da mesela mecaz anlamda. İşte çok kullanıyoruz çünkü günümüzde. Onu tanıyınca çok ısındı derken de aslında yani onu çok sevdi, ona çok sevecen davrandı gibi bir anlama geldiği için burada ısındı sözcüğü bir mecaz anlamdır diyeceğiz. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelime mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Akvaryumun dibi ince kumlarla kaplıydı. Bak, ince kumlar. Normal ince kumlar, gerçekten kumlar ince olabilir. Bu gerçek anlamıyla kullanılmış. Benden mecaz anlamı istiyor. Kuşlar bir bulut kümesi gibi gökyüzünü kapladı. Kuşlar. Yani normal kuşlardan bahsedilmiş. Gayet gerçek bir anlam.
Memleketim de beni çok sıcak karşıladı. Seni gerçekten çok sıcak karşılayamazlar. Çünkü orada bahsedilen şey seni sıcak karşılamaları değil. Ne oluyor? İnsanlar alevler içerisinde mi seni karşılıyor? Hayır. Burada bahsedilen şey aslında beni çok sevecen, çok güzel karşıladılar anlamına geliyor. Mecaz anlamıyla kullanılmış. Burada sıcak sözcüğü diyeceğiz. Gözlerinin rengi, yüzünün çizgileri hiç değişmiyor derken yüzünün çizgileri, yani yüzündeki kırışıklıklardan bahsediyor. Normal gerçek bir anlamıyla kullanılmış. Çizgilerde de herhangi bir sorun yok ama sıcak sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmış. Sorunun cevabı C'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime terim anlamıyla kullanılmıştır? Sırtı bize dönük, orta yaşlardaki adam yavaşça doğruldu. Şimdi sırtı bize dönük, yani dönmüş, sırtı bize dönmüş, orta yaşlardaki bir adam yavaşça doğruldu. Bu gayet gerçek anlamıyla kullanılmış. Burada herhangi bir mecazlık da yok, herhangi bir terim de yok. Benden terim istiyor. Fay hattındaki kırılma bizi korkuttu. Bak, fay hattındaki kırılma. Dolayısıyla burada bir ne var? Bir fay hattı, yani bir coğrafi terimden bahsediyor buradaki kırılma olayı. Ya normal bir kırılma değil yani bu. Bir kalemin kırılması değil, bir şeyin kırılması değil. Fay hattındaki kırılmadan bahsediyor. Fay hattındaki kırılma da coğrafi bir jeolojiyle ilgili bir terimdir. Jeolojiyle ilgili bir terim olduğu için de burada kırılma sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır. Çocuk duvara dayanmış, arkadaşını bekliyordu. Bir insan duvara dayanabilir. Yani duvara dayanmış, duvardan destek almış, arkadaşını bekliyordu. Gerçek anlamda kullanılmış. Onun gölgesi altında yaşamak zordu. Bir insanın gerçekten gölgesi altında yaşayabilir misin? Yok, yaşayamazsın. O yüzden bu mecaz anlamda kullanılmış. Burada aslında şunu demek istiyor. Yani onun yaşam standartları, onun hayatının altında yaşamak zordu. Yani onun sürekli kurallarına uyarak onunla birlikte yaşamak zordu gibi bir anlama geliyor. Yani sürekli bana baskı yapıyor, sürekli onun baskısı altında yaşamak zor gibi bir anlama geliyor. Dolayısıyla gölge sözcüğü burada mecaz anlamıyla kullanılmış. Yani normalde sen bir insanın gölgesi altında mı yaşıyorsun? Yani onun gölgesi düşüyor da yere sen onun altında mı yaşıyorsun? Yok. Burada bahsettiğimiz gölge aslında o kişinin standartlarının, yaşam standartlarının altında ona uyarak yaşamak gibi bir anlama geldiği için gölge sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Benden terim anlamı istiyordu. Fay hattındaki kırılma jeoloji ile ilgili bir terim anlamıdır. Sorunun cevabı B'dir. Yere düşünce baltanın sapı tam ortadan kırıldı. Hızlıca yürüyen adam birden ara sokağa saptı. Bu cümlelerdeki altı çizili kelimeler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerinden hangisidir? Şimdi bak, yere düşünce baltanın sapı tam ortadan kırıldı. Baltanın sapı. Yani bu bir sap. Bir şeyin sapı, bir baltanın sapı. Tahta bir sap. Hızlıca yürüyen adam birden ara sokağa saptı. Bak burada da sap sözcüğü var bak. Sap sözcüğü burada bir baltanın tahta bir sapı anlamında kullanılmış. Burada sap sözcüğü bak birden ara sokağa saptı. Yani bir anda ara sokağa yöneldi. Yönelme anlamında kullanılmış. Birden ara sokağa saptı. Birden ara sokağa doğru yöneldi. Sap sözcüğü görüyorsun bir Bir baltanın tahta bir sapı, bir tahta bir kısmı olarak kullanılmış. Baltanın tahta bir sapı olarak kullanılmış, tutma kısmı olarak kullanılmış. Bir de bir yere, bir sokağa yönelme anlamında kullanılmış sap sözcüğü. Sap sözcüğü her iki anlamda da kullanıldığına göre bu eş sesli bir anlamdadır. Cevap A seçeneğidir. Çünkü hem bir baltanın sapı olarak, yani bir baltanın tahta bir tutma kılıfı olarak kullanılmış, tutma bir baltayı tutmaya sağlayan parça olarak kullanılmış görmüş olduğun gibi burada. Burada da bir yere yönelmek anlamında kullanılmış. İki farklı anlamda kullanılan sap sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı yoktur? Hayatta talihsiz olaylara asla dövünmeyin. Hayatta, hayat, yaşam. Eş anlamlısını buldum. Benden olmayan istiyor. Her şartta mutlu olmayı başarın. Şart, koşul. Bunun da eş anlamlısı var. Dostlukları yıkan zehirlerden biri de şüphedir. Şüphenin bir eş anlamlısı yok. Taşlar değil, yapılan işler anıt oluşturur. Taşlar kaya. Taş yerine kaya da söyleyebilir. Kaya da diyebiliriz buraya. Yani kaya değil, yapılan işler anıt oluşturur diyebiliriz. Burada taş sözcüğünde bir eş anlamlısı var. Eş anlamlısı olmayanı istiyordu. Sorunun cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde karşıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Çok özel bir soru tarzı. Karşıt anlamlı kelimelerden kastı zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamlı kelimeler hangisinde bir arada kullanılmıştır diye bize soruyor. Kumral, mavi gözlü, güzel ve nazik bir çocuktu. Burada zıt anlam yok. İnce ceketin içine kalın bir kazak giymişti. Bak, ince ceket, kalın kazak. İnce, kalın. İnce, kalın. İnce, kalın. Bunlar karşıt anlamlı kelimelerdir ve bir arada kullanılmıştır. İnce, kalın. Bir cümlenin içerisinde ince ceketin içine kalın bir kazak giymiştir diyor buradaki ifadede. İnce ceket, kalın kazak. İnce, kalın, zıt anlamlı yani karşıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır. Sorunun cevabı B'dir. Diğer şıkları da inceleyelim, ne olur ne olmaz. Bizi kadifeyle döşenmiş sedirlerin olduğu odaya attılar. Kadifeyle döşenmiş sedirlerin olduğu odaya attılar. Burada herhangi bir zıt anlamlılık yok. Karşıt anlamlı kelimeler yok. Arkamızda bıraktığımız tepelerin üstü morlaşıyordu. Arkanın zıttı ön ama ön yok. Bıraktığımız tepelerin üstü altı yok. Morlaşıyordu. Burada da herhangi bir zıtlık yok. Yani zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamış. Fakat B şıkkında kullanılmış. Bu özel bir soru tarzıdır. Bu tarz karşıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır soruları sınavlarda karşınıza çıkacaktır. Bu şekilde bu eğitimi tamamlamış olduk.